Heh, Mehmet de geliyor. Mehmet neydi bu köyün adı ya? Dağ Küplü mü?
Yukarı köyün adı Dağ Küplü Köyü.
Heh, Dağ Küplü köyü.
Bu bizim yaptığımız alan da Çakılarası Matematik Köyü.
Çakılarası Matematik Köyü'ne geldik.
Çakılarası Bilim ve Matematik Köyü olacak bura.
İnşallah. Daha çok iş var.
Çok iş var. Bir dersin yarısından çoğu bitti işte. İki sıra bitti, üçüncü sıra başladı.
Ama benim keyfim yerinde vallahi ya. Hiç dedim neredeyiz biz ya, baksana aşağıda dere akıyor bilmem ne.
Ha burada böyle ders dinliyorsun. Bir şey anlamazsan şu karşı ormana bak şöyle.
Aynen.
Tepede şahinler uçuyor falan, hiç canını sıkma.
Aynen.
<laughs> Öyle bir ortam.
Kayalar alev alev alttan böyle ısıtmalı gibi geldi vallahi. E'si işte planda bir değişiklik oldu. Dün çok takıldığımız için bugün erken kalkamadık, çıkamadık falan. Abanta mabanta gitmeyiz. Bugün bu akşam burada kalırız.
Tabii.
Kulübeyi falan daha sonra gösteririz. Tahta, ahşap, enteresan bir kulübemiz var. Mehmet bize ateşte, odun ateşinde kuru fasulye yapacak. Ondan sonra işte yapacak bir şey yok. Kafa dinliyoruz. Dünkü hengameden sonra, dünkü şeyden, gürültüden sonra burası bugün çok daha sakin geçecek. Tam tersi, dünün tam tersi bir akşam yaşayacağız yani.
Kayıttayız.
Yok artık, daha neler. Güveçte kuru fasulye. İnanabiliyor musunuz? <laughs> Ben inanamıyorum. Kaç saatte pişiyor Mehmet bu?
2 saatte filan
2 saatte falan. 15 dakikası kaldı herhalde. Az sonra yiyeceğiz kendilerini. Mehmet bir açıp gösterir misin? Karıştırabiliyor muyuz?
karıştırırız. Şöyle bırakayım.
Evet, karıştırıyoruz.
Civa buradan.
Neredeyiz? Eskişehir'den çıktık. 40 kilometre kuzeye doğru gittik. Bolu istikametine.
Bolu, Ankara il sınırlarına çok yakınız.
Evet.
Semih'ciğim ışık tutar mısın şöyle?
Ver.
Fasulye çok kral olacak var ya.
Birazcık şeyle.
Domatesi filan da eksik meksik değil, süper tam.
Bence de gayet iyi.
Tam renginde abi bu. Vallahi iyice acıktım ha.
<laughs>